Merhaba arkadaşlar, ben Emre Karakaya. Bugün size MyBB'de admin klasörünü ve config.php dosyasını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Ben bu anlatımı mybbrehberi.com adlı sitem için hazırladım. Size videoda kullanacağım kodları vereceğim. Yani videonun altındaki açıklama satırındaki linke tıklayarak gidebileceksiniz. Videoyu izlerken kodları da aynı anda değiştirerek yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ben direkt konu anlatımına geçeyim. Konu anlatımı MyBB destek ekibinden Sencer'den alıntı yapıldı. Yani MyBB depoda öyle bulduk. Ben de direkt hemen hiç değiştirmeden ekledim. Çünkü çok güzel bir anlatım yapmış. Bu anlatım için öncelikle kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi uygulamaya geçelim. Ben burada kodları otomatik olarak hazır alacağım. Şimdi ilk olarak inc init hp dosyasını açalım. Ve burada şu kodu hemen aratalım. Bulduk. Şimdi burada tırnak işaretindeki, yani çift kesme işaretleri, tırnak işaretlerindeki içindeki admin yazısı sizin admin klasörünüzü belirtiyor. Burada admin klasörüne koymak istediğiniz yeni ismi yazarak admin klasörünüzün ismini değiştirebilirsiniz. Ben yeni admin yazacağım. Yani klasörümün ismini yeni admin yapacağım. Kaydettim. Ve inc config hp'yi açacağım. Evet, açalım. Burada da config hp admin dir satırını buluyoruz. Burada yine aynı şekilde kesme işaretleri arasına klasörümüzün yeni ismini yazıyoruz. Benim yeni admin ve kaydediyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra sizin FTP hesabınız, benim ise localhost hesabına, yani MyBB dosyalarınızın bulunduğu kısma geliyoruz ve admin klasörünüzün ismini kodlarda düzenlediğimiz gibi değiştiriyoruz. Ben yeni admin olarak düzenledim. Yeni admin olarak kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi localhost'umuzda deneyelim. Yenileyelim ilk önce. Evet, admin paneli linki gördüğünüz gibi değişti. Yeni admin oldu. Ancak şöyle bir sıkıntımız oldu.
Şurada gördüğünüz gibi sizin herhangi bir şekilde kullanıcı adı ve şifrenizi ele geçiren bir hacker sizin direkt yine admin paneli yolunuzu görüyor. Yani ne kadar değiştirirseniz değiştirin, isterseniz anlamsız karakterler yükleyin, yine admin yolunuzu görüyor. Bunu engellemek için basit bir yolumuz daha var. Anlatımda şu anda eksik. Siz şey yaptığınızda, anlatımı uygulamaya başladığınızda kodlar orada olacak. Bu kod göstereceğim kod da orada olacak. Şimdi birazdan ekleyeceğim. Ancak burada kendim göstereceğim. Burada hide admin links özelliği var. Yani siz adminlerden admin linkini, admin panelinin linkini gizliyor. Bunu sadece basitçe şu kısmı 0 yazan kısmı 1 yaparak ve dosyayı kaydederek bu özelliği aktif hale getirebilirsiniz. Sayfayı yenilediğimizde admin paneli otomatik olarak gizlenmiş olacak. Şu anda admin paneli tamamen gizlenmiş bulunuyor. Yani herhangi şekilde şifrenizi ele geçiren kişi admin panelinize ulaşamıyor. Görebiliyorsunuz. Şimdi ikinci olarak config.php dosyasını değiştireceğiz. Config.php dosyası nedir? İlk önce onu anlatayım. Config.php dosyası sizin database bilgilerinizin, admin paneli yolunuzun, yani ayarlarınızın, sitenizin önemli ayarlarının bulunduğu kısımdır. Ve önemlidir. Örnek, yani sizin database şifrenizi ele geçiren biri herhangi bir uzaktan SQL bağlantı komutunu kullanarak bağlanabilir sitenize ve burada basit bir SQL koduyla sizin admin şifrenizi değiştirebilir. Ve aynı şekilde ne kadar güvenlik önlemi koyarsanız koyun. Burada gördüğünüz gibi MyBB girişte sorulan pininiz bile config.php dosyasında kayıtlı. Yani config.php dosyası MyBB'nin çok önemli bir dosyası. İlk olarak config.php dosyasını değiştireceğiz. Ben buradan bir kapatayım çünkü uyarı verecek dosya ismini değiştirdiğim için. İlk olarak dosya ismini değiştirmeden önce kodlara bakalım. Şimdi ilk olarak yine init HP'yi açacağız. Ben de otomatik açık. Ve şu kodu bulacağız. Evet, bulduk. Buradaki inc config HP. Bu kodu size anlatırsak mybb root FTP hesabınızda MyBB'nin kurulu olduğu dizini gösteriyor. Örnek Emre klasöründe kuruluysa önüne Emre klasörü ekliyor. Örnek public HTML klasöründe kuruluysa önüne public HTML ismini ekliyor. Yani klasörünü ekliyor. Bu bizim için basit bir kolay. Yani çok iyi bir kolaylık oluyor. Şimdi burada config.php adını isterseniz inc klasörü içinde değiştirebilirsiniz. İsterseniz farklı bir klasörü alabilirsiniz. Biz ilk başta bir adını değiştirelim. Adını ne yapalım? Adını yeni config yapalım.
Adını yeni config yaptık. Burada da hızlıca yeni config yapalım. Siz farklı adlar deneyebilirsiniz. Bakalım başka kodumuz var mı? Evet, başka kodumuz da var. Şimdi hızlıca bu kodu da bulalım. Görüyorsunuz. Şuraya yeniden yazalım. Yeni config HP ve dosyamızı kaydedelim. Dosyamız kaydoldu. Ondan sonra inc fonksiyon HP dosyasını edeceğiz. Ben Türkçesini söyledim çünkü İngilizcesini söylemek çok zor. Dosyayı açalım. Dosyamız açıldı. Bu kodu alalım. Aratalım ve yine aynı şekilde yeni config HP dosyamızı yazalım ve kaydedelim. Şimdi bakalım hata verecek mi? Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde hata vermedi. Herhangi bir şekilde hata vermedi. Peki biz bunu farklı bir klasöre taşımak istersek nasıl taşıyacağız? Bu da çok basit. Örnek vermek gerekirse yeni config HP dosyasını ben inc klasöründe değil de oluşturduğum anlamsız bir isimdeki bir klasörden, yani hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir klasörüne anlamsız örnek veriyorum ama siz misal buraya 344, yani böyle kimsenin aklına gelmeyecek saçma sapan karakterler de yazabilirsiniz. Ben anlamsız yazdım. Yeni config HP'yi buraya kopyaladım. Şimdi yenilediğimizde config HP dosyasının görünmediğini göreceksiniz. Görünüyor hala çünkü ben CTRL C yaptım. Hızlıca bir dakika. INC video uzun zamandır videoyu çekmediğim için biraz heyecanlıyım. Telaffuzlarda biraz hata olabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi config HP dosyası bulunmadığı için size otomatik olarak MyBB kurulum sihirbazına attı. Şimdi bu hatayı da düzeltelim. İlk olarak init HP'den başlayalım. Kodları daha önceki satırda kopyalamıştım. Hazır burada açıklar. Ben bu yüzden şey yapacağım. Direkt hemen düzenleyeceğim. Burada gördüğünüz inc kısmını, yani inc klasörünü direkt olarak anlamsız değiştirirsek anlamsız olarak yeni klasör ismini tanımlar. Örnek anlamsız klasörünün içinde, bir dakika şöyle göstereyim. Örnek vermek gerekirse anlamsız klasörünün içinde bir tane daha bir klasör açalım örnek. Ne diyelim? Anlamsız iki klasörü bunun içine atalım bir de. O zaman da bir slash işareti atacağız. Anlamsız 2 olarak yeniden göstereceğiz. Bu kısmı diğer 3 satıra da aynı şekilde ekleyeceğiz. Bak, inc kısmını siliyoruz. Aynı şekilde ekliyoruz. Init HP'yi kaydediyoruz. Fonksiyon dosyasında da aynı şekilde ekliyoruz. Kaydediyoruz. Ve sayfamızı yeniliyoruz. Bir dakika. Install dosyasına yönlendirdiği için. Gördüğünüz gibi basitçe açılıyor.
Herhangi bir sorun gözükmüyor. Benim gördüğüm herhangi bir sorun yok. Anlatımda da zaten anlatımda bu kadar. Anlatımda anlamadığınız noktaları ve şu anki buradaki konuda sorabilirsiniz. Herhangi şekilde çekinmenize gerek yok. Size ayrıntılı olarak destek vermeye çalışacağım. Video uzun zamandır çekmediğim için tamamıyla biraz telaffuz hataları olabilir. Şu an tamamıyla lafından bile uzun hata var. Yani uzun zamandır çekmediğim için biraz heyecan, biraz da hatalar olacak. Bu yüzden sizden af diliyorum. İnşallah affedersiniz.